Mimar Sinan, yalnızca Osmanlı'nın değil, dünya mimarlık tarihinin en büyük ustalarından biri. Fakat onu asıl eşsiz kılan şey, eserlerinde kullandığı ve günümüzde bile tam olarak açıklanamayan mühendislik teknikleri. Gel, bu gizemli sırların neler olduğuna kısa bir yolculuk yapalım. Süleymaniye ve Selimiye camilerinin ayakta kalmasının arkasında hala tam çözülememiş bir titreşim hesaplama sistemi var. Mimar Sinan, kubbenin ağırlığını taşıyacak kolonları altın orana yakın ölçülerde yerleştirdi. Yapının içine görünmeyen yük dağıtım koridorları oluşturdu. Deprem enerjisini dağıtan esnek taşıyıcı hatlar kullandı. Bugün modern bilgisayarlı simülasyonlarda bile Sinan'ın hesapladığı yük dağılımı şüphe uyandıracak kadar mükemmel çıkıyor. Selimiye Camii'nde imamın sesi mikrofon olmadan bile caminin en arkasında aynı netlikte duyulur. Bunun nedeni hala tam olarak çözülemeyen bir sistem. Kubbeye yerleştirilmiş akustik oyuklar, sesi yönlendiren gizli ses tünelleri, duvar içlerine yerleştirilen kil testiler. Bu testilerin sesi yumuşatıp taş duvarlara çarpmadan dağıttığı düşünülüyor. Modern akustik uzmanları bu ses düzenini kopyalamakta zorlanıyor. Süleymaniye'de yüzyıllardır nem yok. Neden mi? Çünkü Sinan, yapının içine gözle fark edilmeyen bir hava akımı ağı yerleştirdi. Duvar içinde saklı minik hava kanalları, kubbe içinde doğal hava akımını kullanan tüneller, avludan iç mekana doğru yönlenen mikro hava koridorları. Bu sistem sayesinde cami kendi kendini havalandırıyor. Bugün bile tam olarak birebir kopyalanamıyor. Süleymaniye'de kandillerden çıkan is iç mekanda birikmez. Çünkü Sinan, dumanı tek bir noktada toplamak için üstün bir hava akımı dengelemesi kurdu. Duman caminin tek bir noktasında toplanır ve Sinan bu isi mürekkep yapımında kullanırdı. Bu odanın dumanı nasıl mıknatıs gibi çektiği hala tam çözülemedi. Sinan'ın kullandığı taş işçiliği o kadar hassastır ki, bazı taşlar çivi veya demir kullanılmadan sadece kilitli geometrik kesimlerle üst üste oturup yapıyı sabitler. Bu tekniğin tam matematiksel formülü bilinmiyor. Mimar Sinan, beş yüz yıl önce depreme dayanıklı yapılar kurdu, akustik düzeni kusursuz ayarladı, havalandırma sistemleri kurdu, iz toplama odası yaptı ve bütün bunları o dönemki teknolojiyle gerçekleştirdi. Bugün bile mimarlar onun eserlerini inceledikçe hala aynı soruyu soruyor. Bu adam bunu nasıl başardı? Daha fazla bilinmeyen Osmanlı gerçeği için abone olmayı unutma.